Arkadaşlar, bugün sizinle birlikte Minecraft bölümünün ikinci bölümüyle karşınızdayım. Önceki bölüm ne yapmıştık? Madene inmiştik ve biraz iki tane köy bulmuştuk şansımıza. Nasıl bulduysak. Arkadaşlar ben bunu koymuşum, bir kırayım. Ha, şimdi oldu. Şöyle envanterimizi biraz şey yapalım. Çokmuş ha. Envanterimiz bolmuş ama neyse arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağız? Bugün madenlere ineceğiz arkadaşlar. O zaman maden inme macerası başlasın. Ama geceymiş. Doğru. Önceki bölüm geceydi. Şöyle sarı yatağımızı koyup uyuyalım. Arkadaşlar videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani bu benim için çok önemli. 20 abone olmuşuz. Hayırlı olsun diyorum. Ve iskelet olsa keşke de. Ender Pearl vardı arkadaşlar, hatırlayanlar vardır. Ve bu Ender Pearl çok önemli. Vallahi kaybolmamış ama nasıl kaybolmadığını ben bilmiyorum. Burada bir sandık var mı? Var. İyi. Şöyle sandığımızı koyalım. Ürünümüzü falan koyalım bunun içine. Arkadaşlar videoya baktığımda ses gidiyormuş azıcık. Bunun için özür dilerim. Dikkat edeceğim biraz daha. Şöyle yapalım. Ama buraya da gelme yani. Ha şey yok. Neyse. Evet arkadaşlar, hadi gidelim. Örümcek bize saldırmadı. Evet. Biz herhalde önceki bölüm buraya gelmiştik arkadaşlar. İskelet var. Arkadaşlar bir şeyler oldu. Kaç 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 kaç. Arkadaşlar bence bizim bir taş kılıç falan yapmamız lazım artık. Ne dersiniz? Yani yapalım değil mi? Dur. Odun. Odun lazım. Odunumuzu alalım. Şöyle aldık odunlarımızı. Yapalım bir crafting table. Sonra bir kılıç bölümüne gireceğiz de odun yok çok fazla. Doğru. Bizim şu odunlarımız vardı. Bunları bir dönüştürelim. Umarım iyi gidiyordur size arkadaşlar. Crafting table'ı koyalım. Şimdi kılıç tamam. Bir de deri zırh. Ha, iyi.
Deri zırh. Sonra ne yapalım? Kazma yapalım. Balta yapalım. Bir kılıç daha yapalım. Çünkü tahta olduğu için. Bir dakika. Bak, giydim arkadaşlar. Biraz daha iyiyiz. Bakalım. Oh, iyi. Şimdi artık kılıççıyız biz. Yanımıza yemek var. Şöyle alalım bir 10 ekmek. Evet, bir 10 ekmeğimizi aldık. Gidelim o zaman. Şimdi gel bakalım. Al. Çok kolay öldü. Ses geliyor. Bizim bir crafting table daha yapalım biz en iyisi. Şöyle. İnelim. Haritamızı da açalım bari. Bakalım. İyi. Tamam. Keşke mumumuz olsa da. Arkadaşlar şöyle bir crafting table'ımızı koyalım. Şey yapalım. Mum. Aynen. Mum. Çok önemli şu an. 12 mumumuz var çünkü biraz daha derinlere ineceğiz. Aa. Şöyle geçelim. Şuradan şuraya. Ve bir zombi arkadaşımız. Hayır. Arkadaşlar. Ya çok stresliyim. Hayır, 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 hayır. Kaç, kaç, kaç. Hayır. Arkadaşlar öldüm. Şu an aşırı kötü bir şey oldu. Gideyim eşyalarımı alayım arkadaşlar. Hızlı gideyim. Şöyle şu. Nereye gittim ben? Şöyle gittim herhalde.
Arkadaşlar ne oluyor? Dur. Şöyle mi gitmiştik? Bakayım. Ha. Zombi geçiyor yanımdan. Şöyle inmiştik. Aynen bura. Aldık herhalde her şeyimizi. Tamam. Giyelim zırhımızı. Tamam. Şöyle bakalım bir şeyimiz kalmış mı? Ya arkadaşlar yine toparladık. Evet. Şimdi bayağı çok, yani hiç tedbir almadan girdiğimiz için böyle oldu. İyi ki eşyalarımızı aldık yani. Şunu öldürelim. Sen de öl. Arkadaşlar ses gidiyorsa özür dilerim ama. Çünkü savaşırken biraz şey oluyor. Oo, iyiymiş. Bakır var arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Şimdi burayı bir aydınlatalım bence ilk öncelikle. Çünkü önemli aydınlatma. Aşağıyı da şöyle aydınlatırsak tamam. Güvenliyiz. Bir an korkmuşsunuzdur arkadaşlar yani. Şöyle. O zaman maden serüvenimiz başlasın. Şimdi ilk öncelikle kendimize bir bölüm oluşturalım. Çünkü bizim savunmamız lazım. Zombilerden falan. Creeper falan doğuyor. Maden çok karanlık olduğu için. Şöyle, şöyle, şöyle. Oldu. Şöyle küçük bir alanımız olsun. Koyalım. Şöyle gidişatımız olsun. Şöyle ikili. Şöyle ikili. Şunu da koyalım. Aa arkadaşlar. Demir gördüm. Demiri alacağız, merak etmeyin. Oğlum. Şu dur, yol yapalım. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelmeyi unutmayın.
Başka o yok değil mi demir? Aynen yok. 3 demir eşittir bir demir kazma yapabiliriz. Ama ilk öncelikle crafting table. Ben ne yaptım crafting table'ı? Herhalde bir yere koydum ama nereye koyduğumu tam olarak bilmiyorum. Nerede crafting table? Yapmadım herhalde. Ha, alan dolu. O zaman bir şey atalım. Şunu at, şunu al. Aynen. Nasıl aldım? Dur bir dakika. Çünkü çok karanlık. Şunu ilk önce arkadaşlar sizin için bir aydınlatalım burayı. Şöyle bir şey varmış. Yapalım mı arkadaşlar? Hadi yapalım bir tane. Yaptık. Nereye koyak? Şuna, ha, güzel. Böyle mumumuzu da alalım. Şöyle güzelce. Şöyle. Burada et met pişiririz. Burası bizim yerimiz olsun artık. Kapı yapalım. Ama alan çok dolu. O yüzden sandık yapalım. Ama ilk önce bir alanımızı atalım. Sandık önemli. Aldık sandığı. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım, aç. Şöyle koy eşyaları. Demiri de koy. Mumu koyma. Eti koy. Eti pişirelim arkadaşlar. Biraz azalttık. Şöyle. Gelin pişirelim. Biraz mangal keyfi yapak değil mi? Nasıl koyuyoruz ya? Ha tamam. İlk defa pişirdiğim için arkadaşlar yani biraz şey oldum. Güzelce pişsin bunlar. Güzel. Biz de biraz madeni çıkalım. Şöyle kalalım. Gözümden kaçırdığım bir şey olursa arkadaşlar haber edin valla. Sonraki videoda şey yaparız. Belki YouTube kapıyor yorumları, o yüzden arkadaşlar bence siz şey yapın. Yani Discord'a gelin, orada söyleyebilirsiniz. Dur, etlerimiz olduysa iyi olur. Alalım. Bakalım. Evet, 4 tane olmuş bifteğimiz. Şimdi diğer etlerimizi koyalım. Evet.
Şöyle güzel bir alanımız var. Şuradan kazmaya devam arkadaşlar. Arkadaşlar burayı kazayım geleyim arkadaşlar. Sizin de vaktinizi almayayım. Video da çok uzun olmasın arkadaşlar. Bir şey bulursam gelirim. Evet arkadaşlar, bayağı kazdım ama hiçbir şey bulamadım. Şimdi size de şöyle bir şey yapayım dedim. Burası bayağı geniş alan oldu ya arkadaşlar. Değil mi? Sizce? Bence bura iyi gibi. Şöyle gideceğiz. Evet. Aynen. Burası giriş, böyle de yerimiz. Bence böyle daha iyi oldu arkadaşlar. Şimdi daha rahat maden kazabiliriz. Bir etlerimizi almaya gidelim arkadaşlar. Vay. Vay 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 vay. Tamam. 8 tane bifteğimiz oldu arkadaşlar. Bence bayağı iyi. Bir bekleyelim. Arkadaşlar Discord sunucumuzun linki aşağıda, gelmeyi unutmayın. Kanala abone olup like atmayı da unutmayın. 100 abonede Robux çekilişimiz var. Öyle onunla ilgili bir video yapmıştım arkadaşlar. Ona da gidebilirsiniz. Yani bunları söyleyeyim dedim. Çünkü önemli yani. İnşallah 1000 abone falan oluruz. Ama onun için video çekmek lazım değil mi? Arkadaşlar. Bu arada bir konuşuyoruz yani. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler yani çok iyi kişiler yani. Asıl izleyicilerimdir. Zaten kendim bir video izliyorum sıkıntı var mı diye. Şu etlerimiz olsun bir. Bir dışarıya bakalım ne var ne yok. İyi bir şey yokmuş. İyi bir şey yokmuş deyip bir direkt geliyorum ama neyse. Aa, almışım. İyi. 16 tane biftek. Güzel. Açlık sıkıntımız yok. Allah, ne oluyor? Biraz aydınlatsak mı arkadaşlar buraları? En aydınlık yerimiz burası. Arkadaşlar bu videoyu burada bitirelim. Bayağı dakika oldu yani. Bugün bayağı bir şey yapmış mıyız? Yani yapmışızdır arkadaşlar. O zaman videoyu beğenip like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani o dediğim gibi Discord sunucumuza ve kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Robux çekilişi ile ilgili de Discord'da açıklayabilirim arkadaşlar. Öyle bir şeyim var, ihtimalim var arkadaşlar. Yani bir de o Robux çekilişi videosunu izlerseniz iyi olur arkadaşlar. Bu kadar.
Nasıl gördü o beni? Neyse arkadaşlar, bir şey olmaz. Birazcık oh, gözümüzün önünde bakırı görmemişiz mesela. Mesela şimdilik kapayabilirim arkadaşlar burayı. Ne oldu ya? Videoyu bitiriyorum ben. Creeper patlatıyor. Arkadaşlar kusuruma bakmayın vallahi. Böyle olacağını bilseydim kapatırdım ben. Neyse arkadaşlar, o zaman başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bay bay değil, görüşürüz.